Selam, hello kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hazırlandım son 2 gün stajıma. Bugün Perşembe ve Cuma günü stajım bitiyor. Allah'ın izniyle inşallah.
Anne.
Efendim annem.
Yanımızda bir tane misafir var.
Evet, lavabomuz var. Şey koyabilirsiniz, ikisini de çantama koy. İkisini de çantama koy. Hadi 5 dakika çıkacağız. Tanıştır hadi çabuk hadi.
Bu pembe lavabo.
Ne?
Diğeri de pembe lavabo.
Söyle Adacığım. İyi neyse. Kızları servise bindireceğim. Büyük ihtimalle ben servise binemeyeceğim. Çok kalabalık çünkü yer kaplamak istemiyorum. Dolmuşla gideceğim. 5-10 dakika iş yerine geç kalacağım. Umarım dolmuşla kaçırmam. 5 dakikaya çıkacağız. 8.20'de biniyorum ama 8.22, 8.23'te falan da geliyor servis maalesef. Bu benim için büyük bir sıkıntı. Keşke 8.15'te falan alsa en kötü ihtimal. Hani 5 dakikada olsa dolmuşu kaçırmamak lazım. Dolmuş kaçınca 10 dakika sonra geliyor ve okula geç kalırım yani ilerleyen zamanlarda. Biraz modum yok. Nedenini sonra üyelere anlatırım. Size anlatmak istemiyorum. Çünkü herkes izliyor. Herkes bilsin istemiyorum ama keyfim yok. Sadece şunu biliyorum. Sırtımdan çok insan geçindi. <laughs> Tek onu söyleyebilirim. Yani sırtımdan çok insan geçindi. Allah büyük. Benim kalbim çok temiz. Ben bunu biliyorum. Allah öyle şeyleri karşıma çıkaracak ki. Yani at gibi giden it gibi geri döner sözü var ya. O söz tam olacak yani. Kızlarım hazır. Anahtarını oynama anneciğim. Ada hayatı sorguluyor şu an. Ada. Hayatımı sorguluyorsun. Hemen çıktık. Sunay gelmiş. Canım kankam beni almaya. Allah bin kez razı olsun. Görüyor. Korna öttürüyor ya. Arkaya oturun. Geçin arkaya, ineceksin zaten köşede hemen. Ay, bugün ne kadar güzel olmuşsun sen.
Günaydın kankam. <laughs> Demeden durmam ben biliyorsun.
Sesler. Yok aslak sesler onlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Burcu'nun arkadaşı Sunay. Öğrenciyim. 2 tane çocuk annesiyim. Hiç kurumsal konuşmadığım farkındasın değil mi? Çünkü kendimi tanıtıyorum, bu kurumsal bir konuşma değil.
Tamam şeydi, Düzce Belediyesi'nin hangi partide olduğunu, hangi birimde çalıştığını, birimdeki insanları tanıtmak, kurumsal.
Düzce Belediyesi hangi partiden? AK Parti ya da Yeniden Refah.
Evet, AK Parti. Ha.
Evet, Düzce Belediyesi Yazı İşleri Müdürlüğü'nde stajyer olarak görev almaktayım.
Atma.
Kanka poğaça alacağım ya da simit.
Ha tamam. Gelim seninle.
Dur bir dakika.
Benim iştahım yok. Ay rujum şey mi olmuş? Bugün çok kendimi beğenmedim hiç. Saçım olmadı istediğim gibi. Saçım olmayınca kendimi çirkin hissediyorum zaten. Kızları bindirdim bu arada servise. Adı yine yaptı ve deli oldum ya. Kayın sesine mesaj attım. Sen bindir artık yeter dedim. Ben bindirince böyle oluyor.
Ya araba geçer mi ya? Dur azıcık daha geri gideceğim.
Dur tamam.
Işıklardan araba geçsin.
İndiğim gibi geri bindim.
Aa,
Ha? Ha.
şey, kalça olabilir.
Tamam yavaş açacağım. Evet var. Şey var. Şu var. Şeye geldik. Hakan'a geldik. Sunay poğaça falan alıyor da ben de gittim ona sigara aldım. Küçük bir kedi. Allah'ım ay telefonum lekelenmiş. Ha, yok iyi. Küçük bir kedi o kadar tatlı ki anlatamam size. Kucağıma geldi. Olay geri gitti. Kadın da diyor ki al al diyor. Alamam üzgünüm. <laughs> Tek yüzünü görün istiyorum ama atamıyorum her şeyi. Keşke atabilsem. Vay. Araba çarp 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 çarp. Dava açalım.
Hep beni trollüyorsun.
Duracaksınız biz geçeceğiz. Koş Allah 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 Allah.
Ay araba geliyor sandım. Bir an şuradan bir kamyon bize vurur.
Kanka. Tamam kemer takıyorum. Duruyor beni. Geldik. Başlayacak birazdan staj. 5-10 dakika geç kaldık. Çocukları çünkü servise bindirdiğim için geç kalıyorum. Melike Hanım. Canım. Son 2 günümüz kaldı.
Evet.
En çok Sunay'ı özleyecek çünkü Sunay'la çalışıyordu. Bu da Sunay.
Çok çok sevdik biz sizi.
Yine ben.
Ya teşekkür ederim. Ben de sizi çok sevdim. Kendisi anlıyor. Arayalım birlikte konuşacak. Şimdi iyi bakın konuşmaya.
Görüşelim ama. Bitirmeyelim.
Görüşelim görüşelim.
Bitirmeyelim.
Geliriz biz öğle arası. <laughs> Burada olursa.
Çarşıda marşıya gelirse.
Sabahtan beri çalışıyorum. Sunay'ın yanına gidiyorum şu an. Mıntıkadayız. Araya çıktık. Yazı işlerini bekliyoruz. Yemeğe gideceğiz. Sunay çocuğunun toplantısı vardı öğle arası. Ona gitti hemen. Oğuz Pide var burada. Oğuz Pide'ye gideceğiz büyük ihtimalle. Bir şeyler yiyeceğiz yeni stajyerle beraber. Adı İlknur bu arada. Kendini göstermek isterse gösterir. Bu benim. Evet. Afiyet olsun kankacığım.
<laughs> Sağ ol canım.
Hoş geldin Şeydacığım.
<laughs>
Merkeze gidiyoruz. Küçük bir işimiz var. Onu halledip geri döneceğiz. Kızlarla beraber. Bu benim stajyer arkadaşım. Bu da yazı işlerinin.
Sadece belediyenin içinde çekmiyorum. Resmi kurum olduğu için.
Fark ettik.
İşleri falan söylemiyorum her yer.
Her yerde fark ettik bunu.
Hı hı.
Etmeye de devam ediyoruz.
Resmi kurum sonuçta. Yeter artık yani. <laughs> Bekliyoruz efendim. Hemen hallettik işimizi. Çok yoğunuz. Bugün hiç oturtturmadım bu kızı. Bu kızı sürekli çalış. Sıkıntı olmaz değil mi vlogda çıksan? YouTube'dan. Ha bak, izin veriyor musun?
Evet.
Tamam. Kız gamsız oturuyor. Köpek dibine kadar geliyor. Havlıyor. Hiç kıpırdamadı bile ya. Helal olsun. <laughs> Şimdi gelecek bakayım havlayacak mı? Bakın. Hoş hoş, saldırmayın kediye. Tarafa geldim yine. Klasik rutin işler. Ya belediyenin olduğu yer esiyordu. Şu an burası çok sıcak. Üstüme ceketi giydim. Yarın son günüm. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Umarım güzel geçer. Yarın bana puan verecekler. Hakkım 100'dür diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü gerçekten çok çalıştım. Ay telefonum kirlenmiş, durun. Hakkım 100 bence. Çünkü hiç durmadım. Gerçekten hani her işi yapmaya çalışıyorum. Ve stajyerler ne yapabilir ki? Yani onlar kadar tabii çalışamıyoruz. Ama elimden gelen her şeyi yaptım. İyi not hak ettiğimi düşünüyorum. Neyse ya, vedaşı ağlarım büyük ihtimal çıkınca. Vallahi üzülürüm. Sonuçta yani 1,5 aydır oradayım. Ama Rabbime şükür kazasız belasız bitirdim. Hiç kimseyle kötü değilim. Üzüldüğüm durumlar oldu. Gerçekten üzüldüğüm durumlar oldu. Yani. Ay yoruldum. Vallahi. Gelir misin lütfen? Oy. Hafta sonu büyük temizlik var. Çok sıcak, yandım yemin ederim, bu beni yaktı. Aşağı indim, geri çıktım. Nasıl saçma bir şey. Ayakkabılar dolu. Çok mahcubum biliyor musunuz? Şöyle 15 gelsin de bir hediye alayım size ben. Zile çalmayayım. O da yatıyor. Uyandırmayayım kızımı.
Sen kim?
Burcu. Merhaba. Ay, çok sıcak eviniz. Vay.
Anne.
Evimi dağıtıyorsunuz siz.
Yok, oyun oynuyoruz.
Ödevim bitti mi?
Yapıyorum.
Ödevim bitmeden oyun oynayamazsın çabuk. Formam nerede? Tamam. Tamam. Kutu çantana. Forman orada ne işi var? Bebeğim uyumuş arkadaşlar. Serap da Esra Erol'u izliyor. Kalkacak baksana tipime. <laughs> Hele hele. Çok yorgunum. Var mısınız? Ben yaptım. Bunu da Beril yaptı. Beril'inki mi benimki mi?
İkisini de ben yaptım.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ben yaptım, ben yaptım.
İkisini de ben yaptım. Nerede yapacaksınız ama? Oturuyorsunuz orada.
Saç çok güzel olmuş. Ya daha da güzel olabilir. Çok güzel ama daha da böyle orijinal, gerçek yüz yapabilirsin içine. Ama böyle sen moda tasarımcı olabilirsin. Yeteneğin var.
Ben oyuncu olmak istiyorum ama.
Oyunculukta para yok kızım.
Yani ne oyuncu?
Şimdi her şey yapay zeka oldu.
Ya
Oyuncu bile kalmayacak.
Olsun.
şey yap ya, Instagram'da böyle video çekiyorlar böyle hani şeyle bir part 1 part 2 diye böyle komik videolar çekiyorlar dizi gibi.
Instagram'ı kullanmıyorum.
Hı hı.
Onlardan çek.
Yapay zeka.
Piyasada olduğu için oyunculukta para yok diyor arkadaşlar.
Her şey yapay zeka.
Eve geçiyoruz. Serap bırakacak bizi. Ay aşırı yorgunum. Çıkalım gidiyoruz.
Abi nasıl olur ya?
Ödevini bitirmemiş. Ada soldan yürü anneciğim. Ödevini yaptıracağız daha. Bakalım babam balkonda, sakın ses çıkarmayın. Sürpriz yapalım. Tamam mı? Soldan gidelim Azra. Olur mu? Balkonda büyük ihtimalle o. Yürü. Buradan. Buradan gel, sürpriz yapacağız. Basanındır. <laughs> Kayıbat. Ay tipime bak ya. Yarın son günüm ya, güzel giyinmem lazım. Şimdi kıyafet seçeceğim. Topuklu mopuklu giymek istiyorum. Ay nasıl şiştim ya. Baksanıza. Ay şu iki gündür çok durgunum. Gerçekten durgunum. Ama üstünde kem göz nazar ne varsa artık. Ada. Uyudun, uykunu aldın. Kaya yemek yapmış arkadaşlar, bakar mısınız?
Patates yemeği.
Ellerine sağlık.
Patates.
Ada pilav yer sadece. Çorbayı da beyaz çorba ama içinde bir şeyler var, içmez.
Şey, tavuk çorbası o.
Ada mercimek seviyor.
Dün yaptım onu.
Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Tekrardan ellerine sağlık. Ben ödev yaptırıyorum. Bir taraftan da şey yapıyoruz. Çakra eğitimi var, onu izliyorum. Hadi evi dağıttılar hemen. Hadi Azra. Bırak ıvır zıvırla uğraşmayı. Şu ödevini yap. 516. O doğru. Devamı. 516.
Ha, sonra 526. 5 devam ediyor. 26, 36, 46 anladın mı? Çak. Hadi bakalım. Hepsini Azra kendi yaptı burada. Yap bakayım. Onay işareti yap.
Ne?
Onay işareti.
Abla sen yap bitirince.
Yapıyor zaten. 2 tane kalmış. Ben yardım ediyorum.
Hayır ablam yapsın, ben yapamıyorum.
Ağladı. Yap dedim diye. 20, 30 diye gidiyorsa onar onar. Şimdi bak bunda yine 5 sabit kalacak.
Tamam.
526, 536, 556, 46, 56, tamam mı? 66, 76, 86, 96, sonra 606. Tekrar bu sefer 606 olacak.
Tamam.
Burası vardı ya 6, 5. Hadi gel yaz.
Böyle geçip göstereyim mi herkese? Bakın bir şey göstereceğim. Anne yediğim gibi oluyor.
Bak bunda da sadece baştaki değişiyor anneciğim. Yüzler değişiyor. Bak yüzler derse bunlar değişir.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Çok kolay.
Onlar derse bunlar değişir sadece. İkinci bak. 152 diyelim Azra. Bu 100. Tamam mı? Bu 10 var. Bu da birler. Eğer yüzler değişir derse sadece bu değişecek. Tamam mı? 1, 2, 3 diye. Eğer bu derse onlar derse 5, 6, 7, 8 diye.
Tamam.
Birler derse 2, 3, 4 diye değişecek. Şimdi buna demiş ki onar demiş. Onlar hangisi? Onlar. Bu değil mi?
Evet.
Demek ki bu değişecek. 516. Bak 1 değişmiş. 2 değişmiş. Ortaki değişiyor. Gördün mü? Hep ortaki değişecek. Sonra buraya tekrar buraya geldiğinde 596 olacak ya. Bu sefer 606 olacak. Tekrar 616, 626 hepsi birbirine benziyor.
Tamam.
Ay.
Anne şöyle yazdım ben.
Aferin anneciğim. Hadi Azra evi toplayacağım. Çok yorgunum lütfen.
Ne?
Hadi. Ortaki değişecek sadece.
Tamam.
Ay yeto. Şimdi bir kıyafetim var, onu arayacağım. Umarım bulabilirim. Vallahi buldum. Mutfağı hemen topladım. Bulaşıkları falan hallettim. Şunları bir temizledim güzelce. Hadi bir tartılalım sizinle ya. Bayağıdır tartılmıyordum. Bir haftadır tartılmıyorum. Kaç çıkacağım? Hadi bakalım. Kesin 60 çıkacağım. Biraz zayıflamıştım ya. Git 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 git. Böyle topladım hemen makineye atı sağ olsun. Şimdi Adanın dev kitabına bakalım. Neler yapmış.
Yıldız almış. Yine yıldız almış. Yıldız almış. Yıldızlar almış. Tebrikler yazıyor. Yıldız yıldız. Yine yıldız. Hazır mısınız? Anne yazmış. Anne anne kalp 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 kalp. Yıldız yıldız yapmış. Öğretmen yıldız vermiş. Yine yıldız. Adı yazmış, kalp koymuş. Üzgün işaret koymuş. Ay, ne yaşıyor acaba? Kurban olsun annen sana. Bunu bitirmemiş. Bu yok muydu acaba? Okula mı yaptı acaba bunu? Bilgisayarı şarja koymamız lazım. Yarın ders seçimi yapmam lazım.
Eve gelince yap.
Yapamam, sabırsızlanırım.
Allah Allah.
Hadi hadi.
Kaç aylıksın ama ya?
9 ay 10 günlüyüm aslında ama. Bak burada var 6 tane şeffaf kap. Kaplamalı. Uyudu ballarım. Şu an <laughs> tuvaletten bir koştur koştur geldim. Bakıyorum.
Ne?
Dersler. 16, 15 gir. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Seçeceğim şimdi dersleri. İnşallah girerim. Ay o ne be? İleri. İleri. Güncelleme gelmiş. Heh. OVS, OVS. Bismillahirrahmanirrahim. Önce nüfusa bakın. Nüfus otomatik oluyor diye biliyorum. 38. Oturum aç. Ders seçme. Ders seçme işlemi. Bunu da seçemiyoruz biz. Onu bilmiyorum bak, onu gördüm mü? Şu an moralim bozuldu. Aa, niye açılmadı? Hayır. Nüfus yapmış. Ben niye yapamadım? Çıkmıyor. Tüh, yarına ya. Nüfus yapmıştı ya. Çok sinirim bozuldu şu an. Bakın ders notlarıma.
Dönem sonu 4. yarı yıl yani derken üstten aldım ya o dersleri. Üstten konuşamadım. Üstten aldım ya 4 oluyor ama o üstten aldığımı bu sene ekleyecekler. O önceki muaf olduğum dersler hep CC falan da onlar. Mesela Türk'te CB ya, oradaki ortamım 3.78'e indirmiş direkt hepsi. Öf, çok moralim bozuldu. Neyse arkadaşlar, moralim bozuldu, açıklanmadı. Yarın artık vlog kapatayım. Uyuyayım, saat 1 oldu. Kendinize iyi bakın. Yeni vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.